Mesnevi, Şule. İ'lem eyyühel-aziz, Kur'ân-ı Mu'cizü'l-Beyan büyük bir ölçüde tekrar ettiği ihyayı, ihyayı arz ve toprak unsuruna nazarı dikkati celbettiğinden kalbime şöyle bir feyiz damlamıştır ki arz, alemin kalbi olduğu gibi toprak unsuru da arzın kalbidir. Ve tevazu, mahviyet gibi maksuda isal eden yolların en yakını da topraktır. Belki toprak en yüksek semavattan Halik-i semavata daha yakın bir yoldur. Zira kainatta tecelli rububiyet ve faaliyeti kudrete ve makarr-ı hilafete ve hayy-i kayyum isimlerinin cilvelerine en uygun topraktır. Nasıl ki arş-ı rahmet su üzerindedir, arş-ı hayat ve ihya da toprak üstündedir. Toprak tecelliyat ve cilvelere en yüksek bir aynedir. Kur'an-ı Kerim'de öldükten sonra dirilmeye örnek olarak yer küresinin kışın ölüp baharda dirilmesi defalarca nazara verilir ve işte sizin hurucunuz, kabirlerinizden mahşere çıkışınız da böyle olacak buyrulur. Bunlardan birisi de Haşir Risalesi'nin ilham kaynağı olan şu ayet-i kerimedir. Allah'ın rahmet eserlerine nazar edin. Arzı ölümünden sonra nasıl diriltiyor. Rum Suresi. Bu öldükten sonra dirilmeyle ilgili ayet-i kerimelerden şöyle bir feyiz ortaya çıkmış. Arz alemin kalbi, arz alemin kalbi olduğu gibi toprak unsuru da arzın kalbidir. Bir ülke ne kadar büyük olursa olsun o ülkenin kalbi padişahın bulunduğu şehirdir. Osmanlı'nın kalbinin İstanbul olması gibi. Bu alemin maddi bir merkezi yoktur. Galaksilerin her biri ayrı bir alemdir. Gezegenlerin güneşe bağlanmaları gibi bütün galaksiler tümü de bir maddi merkeze bağlanmış değillerdir. Bütün alemler bir ağaca benzetilir eserlerde. Bu ağacın en son ve en mükemmel meyvesinin ise insan olduğu ifade edilir. Kainatın meyvesi olan insan ve arzda, kainatın meyvesi olan insan arzda bulunduğuna göre alemin kalbi de yer küresi ve toprak unsurudur denilebilir. Zira arzın halifesi olan insan topraktan yaratılmıştır. Her ne kadar insanın ve diğer hayvanların bedenlerinin, hayvanların, insanın ve diğer hayvanların bedenlerinde hakim unsur su ise de suyu tek başına düşündüğümüzde onda sadece balıklar yaşar. Ne insanlar, ne ceylanlar, ne aslanlar meydana gelmezler. Bütün bu canlı türleri de insan gibi topraktan yaratılmışlardır. En fazla canlı çeşidi yeryüzünde toprak üzerinde boy göstermişlerdir. Ve nihayet arzın halifesi olan insan da balçıktan yaratılmasıyla kainatın kalbinin yer küresi ve toprak unsuru olduğunu ilan ve ispat etmiştir. Ve tevazu, mahviyet gibi maksuda isal eden yolların en yakını da topraktır. Belki toprak en yüksek semavattan Halik-i semavata daha yakın bir yoldur. İnsan yaratılış, insanın yaratılış gayesi ibadet olduğu gibi ibadetin de neticesi Allah'ın rızasına, yakınlığına mazhar olmaktır. Namaz dinin direğidir. Hadis-i şerif.
Fiile haber verildiği gibi en büyük ibadet namazdır. Bilindiği gibi Kur'an-ı Kerim'de namazla zekat çoğu kere birlikte zikredilir. Namaz bedeni ibadetlerin reisi, zekat da mali ibadetlerin başıdır. Zekatın sadece zenginlere farz olduğu dikkate alındığında ayetlerde namazın daha önce yer almasının hikmeti açıkça görülür. Namaz mümini Rabbine yaklaştırır, abdest almak bu yakınlık yolculuğuna hazırlık, camiye gitmek yakınlığa koşmaktır. Kıbleye dönmek Allah'ın emirlerine uymanın bir göstergesidir. Tekbir getirmek onun büyüklüğünü ilandır. Tekbir ile e, el bağlama, e, tekbiri el bağlama takip eder. Önceki kademelerde sergilenen tevazu ve itaat manası el bağlamakla pekiştirilmiş olur. Kemerbeste-i ubudiyet sergilenmiş olur. Daha sonra yakınlıkta bir adım daha ileri gidilerek rükûa varılır ve en sonunda secdeye kapanmakla yakınlığın en ileri göstergesi sergilenmiş olur. Bütün bu manaları metinde nakledilen şu hadis-i şerif bize ders vermektedir. Kulun Rabbine en yakın olduğu hal onun secde vaziyetindeki halidir, anıdır. Belki toprak en yüksek semavattan Halik-i semavata daha yakın bir yoldur. Zira kainatta tecelli rububiyet ve faaliyeti kudrete ve makar-ı hilafete ve hayy-i kayyum isimlerinin cilvelerine, cilvelerine en uygun topraktır. Rububiyet terbiye etmek, yani bir şeyi ilk noktadan terakki ettirerek son şekline getirmek demektir. Bu mana bütün kainatta hakim olmakla birlikte rububiyet tecellilerinin en çok ve en yaygın görüldüğü mekan yer küresidir. Toprak unsurudur. Sayısız nutfeleri ve yumurtaları terbiye ederek insanları, koyunları, bülbülleri, balıkları yaratmak yine milyonu çok aşkın çeşitteki çekirdeklerden ve tohumlardan bütün bitkileri çıkarmak, terbiye edip kemale erdirmek, yeryüzünü rububiyetin en hakim tecelli merkezi haline getirmiştir. Nasıl ki arş-ı rahmet su üzerindedir, arş-ı hayat ve ihya da toprak üstündedir. Toprak, tecelliyat ve cilvelere en yüksek bir aynedir. Arş-ı hayat ve arş-ı rahmet ifadelerinde geçen arş kelimesi mecazi manadadır. Arş bir, ta, arş bir, Arş bir tanedir ve bütün alemlerin tabiri caizse yönetim merkezidir. İlahi emirlerin meleklere ilk tebliğ edildiği makam olarak tarif edilir. Madde alemi kürsüde son bulur, arş maddi değildir. Kalp de bir arştır buyurulmuştur. İnsanın manevi kalbinin yani ruhunun bütün bedeni idare etmesi gibi bütün alemlerin de arştan idare edildiğine işaret edilmiş bulunuyor. Arş-ı rahmet su üzerindedir cümlesi ilahi rahmetin bütün muhtaçlara ulaşmasında en büyük vesilenin su olduğunu ifade eder. Arş-ı hayat ve ihya da toprak üstündedir İfadesi de hayat verme fiilinin en büyük ve en yaygın tecellilerinin toprak unsurunda görüldüğünü ders verir. Dünün toprağının bugün insan olması bunun en parlak örneğidir.